Yine videolardan birini çekiyoruz. Arkadaşlar bugün T C D C mi ne alsak diyorum. Ne alsak? Ne alsak? Ne alsak? Ne alsak? Arkadaşlar ben hiç video çekmiyordum. Yeni başladım videoya. Videolar yani yeni başladım. Eğitim oynayalım arkadaşlar. Dur lan sus. Yürü gitsin lan. Tamam. Arkadaşlar bugün yine en sevilen videolardan, en sevilen oyunlardan birini oynayacağız. <coughs> Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Bu benim telefonum değil. Babamın telefonu. Yine de sıkıntı yok. Ben şunu bir açıp kapatıyorum. Ne yapıyorum ben ya? A K Dragon'u sevmiyorum. Sevsem neydi? Sevmek mi sevmemek mi anlamıyorum. Ben Desert ya da alayım mı? Scar alayım ama. Scar alacağım abi. Scar nerede? A K mi olsun? A K kullanacağım. Hadi. Sizin için bir A K kullanmaya gelsin. Sizin için değer arkadaşlar. Arkadaşlar ben buraları geçiyorum. Hadi size video.